Bugün sahte GTA çekiyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Şu anda. Yanında arkadaşım Aziz bulunuyor.
Var diyecektim. Evet. Sahte GTA oynuyoruz. Ben de sahte GTA çekiyorum arkadaşlar. Ama Mehdi'nin arabasında bende yok. Beni izlemeniz için bende şey var.
Evet.
Tofaş var gördüğünüz gibi yedi. Tofaş var. Ben
Aziz'in videolarını izlemeyi sakın unutmayın. Aziz'inkiler de güzeldir ama biraz küfürlü onlarınki.
Abdurrahman 2 ile küfürlü oluyor.
Evet. Arkadaşıyla bazen küfürleşiyorlar işte, tabii estağfurullah.
İnsanlarla.
Bekliyoruz. Açılıyor. Bekliyorum. Evet, bekliyoruz. 83, 84, ay 85, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 97, 98, 99 ve 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108,
86. 6 yaşında çocuk 100'e kadar sayabiliyor.
100'e kadar değil, 1000'e kadar. 2000'e kadar sayabiliyorum.
Yuh.
1000'den fazla ha 2000.
Tamam.
Bekliyoruz. Oyun galiba kafayı yedi. Sıkıntıdan patlıyoruz evet arkadaşlar. Kısa bir arayla durduruyorum videoyu. Bir kısa arayla ve durduruyorum. Durdurdum. Evet arkadaşlar, kısa bir süre içinde geldik. Evet, arabamızı alıyoruz.
Garaja taşıyoruz.
Arabamızı aldığımıza göre biniyoruz.
Evet, binelim.
Biniyoruz. Biniyoruz. Biniyoruz ve nereye gidelim? Düşünelim. Nereye gidelim acaba? Evet, bir gezintiye çıkalım arkadaşlar. Hangi challenge? Hiçbir yere çarpmama challenge oynayalım. Çarparsak video bitiyor.
Ama çarpmazsam 5 like gelecek ve abone olun. Aşağıda bir yerde abone ol tuşu var. Ona basabilirsiniz. Bir de like.
Evet arkadaşlar.
Like da istiyoruz.
Evet.
Şu anda duruyoruz. Arabalar çarpmamak için. Evet arkadaşlar, kısa bir sürelik dur. Reklam çıkmıştı. Reklamı şimdi atladık arkadaşlar.
Aha.
Reklamı atladık.
İtfaiye arabası buldum.
Bakalım.
<laughs>
Kırılmamış. Evet, kardeşimiz de şu anda oyun oynuyor.
Evet.
Gidelim arkadaşlar.
İtfaiyeyi çalıyorum. İtfaiyeyi çalıyorum. Araba patladı, o yüzden itfaiye çaldım.
Arkadaşlar gidiyoruz. Gidiyoruz, olamaz olamaz çarpıyorduk. Önüme bakmıyor musun arkadaşlar?
Ben de çılgınlık yapıyorum. Video yok.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Dur, ben de videoyu açacağım. Video.
Gidiyoruz.
M orada takıldı.
Arkadaşlar şuraya gitmeyelim bence. Yoksa araba fena kırılır. Hayır hayır hayır. Ay düşüyorduk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aziz.
Evde yanında video çıkıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi itfaiye arabasını çaldım.
Evet arkadaşlar.
Geziyoruz.
Olamaz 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 olamaz. Az kalsın çarpıyorduk arkadaşlar.
Amaç çılgınlık yapmak arkadaşlar.
Merdiven. Arkadaşlar arabaya bir şey oldu mu?
<laughs> Yanımda da Mehdi video çekiyor.
Olamaz.
Mehdi.
Kaybettik. Kaybettik. Neyse bu sefer de
Çılgınlık yapıyoruz.
çılgınlık yapalım. Çılgın olalım.
Evet, şu anda bütün her yer soslayacağız sanırım.
Çılgın olalım. Bu sefer de arabayı patlatma challenge.
<laughs> Mehdi arabayı patlatma çalış yapıyor arkadaşlar. Biz de ne yapalım?
Aa, araba takıldı arkadaşlar.
Bütün her yeri çılgın yapalım.
Aa, araba takıldı. Çekici yok mu? Ah. Tamam arkadaşlar, şu anda arabayla merdivenlerden iniyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ay inemiyoruz.
Şimdi arkadaşlar çok çılgınlık yapalım.
Evet arkadaşlar.
Hadi arabaları mahvedelim.
Şuradan bir araba çarpsam onda sonra da polislere bir çarpsam, polisler arkamdan gelse.
Bugün polis aksiyonu yapalım. Hadi polislere çarpalım.
Gidelim.
Polis aksiyonu.
Hatta polise bir vuralım. Bütün polisler arkamızdan geliyor. Abo! Etrafımızda bayağı bir polis var abi.
5 yıldız yapacağım lan.
Onların hepsi ya başımıza toplar.
Arkadaşlar.
Bittik biz arkadaşlar. Bittik.
5 yıldız. Amaç 5 yıldız.
Bittik.
Amaç
Aha. Bittik. Kaç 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 arkadaşlar.
1 yıldız.
Oo, ben iki yıldızla başladım arkadaşlar. Fena. Bir araba. Şu arabayı durdurayım ben. Araba dur. Allah, polis arabasıymış meğersem. Obo! Arka arkaya geliyorlar.
Ben de şu anda arkadaşlar.
Oo! Çarpma bana. Ay, çarptı. Evet arkadaşlar, kısa bir süre durdu çünkü hayatımızı kaybettik.
Ya Hak bismillah.
Öldük ya. Kısa bir süre durmuyoruz. Hastanede başladık galiba. Evet, hastanede başladık.
Suya girdim. Öldüm. Öldüm.
Evet, Aziz de benim gibi öldü. Bana araba çarptı. Aziz de suda boğuldu. Hastanenin içine giriliyormuş arkadaşlar. Bir girelim.
Ben de gireyim o zaman.
Bu şurası kapıların bazıları kapalı. Ama arkalarında bir şey var bu kapıların. Vallahi gözüküyor. Aa, arkadaşlar reklamı kapatıyorum. Görüşürüz. Kısa bir sürelik. Ay.
Evet, Araba çalalım arkadaşlar.
Kapatamadım. Özür dilerim arkadaşlar.
Araba çalmak çok eğlenceli. <laughs> Arabamız gitti hem de.
Arkadaşlar, kapıların arkasına bakalım belki.
Geçmiyorum lan. Hadi sizi kırmayacağım. Geçmiyorum.
Arkadaşlar, şu kapının arkasına bakalım bir. Şuranın arkasına gidelim.
Hadi. Hadi gel.
Bilsek.
Bil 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 bil. Gel bil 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 bil.
Evet arkadaşlar.
Bil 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 bil. Gel bil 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 bil.
Evet, gidiyor, şuradaki arabayı çalalım mı arkadaşlar?
Gel bil bil.
Baya aa, arabada polis arabası değil. Değil diyorum. Polis arabasıymış.
Arka git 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 git. Hı, tamam.
Adamı öldürdüler. Adam mı? Bu ne? Bir dakika, yerde bir şey var. Kadın, çekil önümden. Azık kadın.
Oo, araba çalacağım. Çok hızlı bir araba. Bunu çalmam lazım. Dur. Dur. Dur araba.
Git.
Ya ölmedi daha, ölmedi bile, ölmedin.
Araba dur. Dur araba. Araba dur. Durmuyor. Aha şu dur.
Allah. Polise vurduk.
Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Hayır. Çok kaçma. Dur.
Adam bana vurma.
Dur. Dur araba. Dur. Dur. Dur sana.
Araba yok. Araba. Aha. Ay.
Dur.
Oo, arkadaşlar.
Müzik. Sen kim araba?
Takla atıyoruz.
Aa, araba çaldık arkadaşlar.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Biz daha arabanın peşindeyiz.
Bu hızlı gider.
Ak. Ya sen neden bana bulaşıyorsun acaba?
Evet, gidiyoruz arkadaşlar.
Ben sana ne yaptım?
Şimdi gidelim.
Polis misin neysin belli de değil. Kanal içinde kaldı zaten araba.
Oba. Oo, kadını ezdik. Arkadaşlar polis umurumda bile değil.
Ay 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 ay. Kaçamıyoruz. Hayır hayır.
Zıbam.
Hayır bas. Hayır hayır. Olamaz.
Olamaz.
Hayır arkadaşlar.
Arka.
Galiba öleceğiz.
Arabaya sataşıyorum.
Ablacığım durur musun lütfen?
Lan.
Pes etmeyeceğim lan. O arabaya bineceğim.
Dur lan.
Çekil önümden abiciğim.
Aa, çarptıracağım onu.
Ben o arabaya bineceğim.
<laughs> Durmayacak.
Çekilin çekilin, umursamıyorum. Gidin gidin gidin. Ben bineceğim, buna kaç.
Bom. Bom. Araba kazası yaptık evet arkadaşlar. Bir tane arabayı taktım yanıma. Arabanın önü haşat. Gördüğünüz gibi.
Gidemiyorum gidemiyorum. Hayır.
Araba çok güzel. Of. Of. Çok güzel yere attı.
Hayır. Ya.
Olamaz. Önüme kamyonet. Onları. Oha, arabaya hiçbir şey olmadı.
Ben en iyisi
Kamyoneti bir şey oldu amına. Araba çok sertmiş. Dur lan sen. Olamaz diye.
ağzını kırdım. Silah silah silah. Ben bir silah gördüm. Çekil çekil, silah alacağım. Ağzını kırdım onların.
Evet. Evet. Şimdi yan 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 yan. Pum. Yapıştıramadık arkadaşlar. <laughs> Evet, zaten arabanın önü haşat.
Arkadaşlar.
Abdullah 2 ile video çekmemi istiyorsanız link atın, yapıştırın linkleri.
Şuradan giriyoruz.
Biraz sonra da Mehdi ile Roblox videosu çekeceğiz. Tam da iyi çekemediydik değil mi Mehdi?
Kaçalım çabuk. Ramazan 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 Ramazan.
Allah! Aa, ben çöle geldim. Çöle geldim. Vallahi çöle geldim.
Lan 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 lan. Dur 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 dur. Öyle değil. Kapı. Kapıyı kilitle.
Abicim abicim abicim, çekil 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 çekil. Aa! Acımasız.
Nereye gitsem?
Aa! Evet arkadaşlar, ağzımızı kırdılar.
Evet arkadaşlar, şu anda çöle geldik.
Ölmek üzereyiz be.
Çöle geldik. Vallahi da çöle geldik. Billahi da. Çölde polisin ne işi var? Lan çölde de polis var.
Evet arkadaşlar, kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar şu anda gezmeye çıktık. Gezme challenge. <laughs> Gezme challenge.
Evet arkadaşlar.
Polislerden kaçma challenge'dan gezme challenge'a geçtik.
Araba yok mu şurada bir yerde be? Yine yok.
Evet arkadaşlar, bize saldırıyor. Dın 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 dın. Kim taşa geliyormuş gör bakalım. Yürü git lan. Seni.
Oo, hayır.
Allah.
Adam hayır.
Lan. Dur.
Duramadın değil. Arkadaşlar polisler durduruyoruz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomu tekrar başlattık.
Evet arkadaşlar, birisinin arabasını çaldık.
En son arabaya alıyordum.
Gidiyor.
Evet, muhteşem Tofaş, camları yeşil. Kadın mı neyse.
Oha, çok hızlı gidiyor. Oho! Aa, polis arabası mıydı o?
Şuradan bir çekil.
Oo, çok hızlı. Dormanı baba nerede çarşafım yardım. Hayır, araba yanıyor. Allah! Ya güp güzelim arabada gitti. Patlayacak şimdi.
Evet, fazla ezelim arkadaşlar.
Patladı.
Bize vuruyorlar çünkü.
Evet, araba fazla araba patlattık ha. Az da değil.
Evet arkadaşlar, ezdik. Ölebiliyor mu?
Oğlum. Ben kendim fethedeceğim.
Ölme şansı galiba. Evet, öldü galiba.
Yoho!
Bir dakika, hastaneye bir şey olmuş. Bir dakika.
Ne oldu?
Bu ne?
Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar. Bu ne?
<gasps> Ha, arabaymış. Patlayan araba. Dur bir dakika.
Arkadaşlar bu ne? Allah aşkına. Arkadaşlar. Böyle bir şeyler var. Gerçekten.
Ne ya? Durar mısın? Durar mısın beyefendi?
Bu ne?
Yes.
Hastaneye ne olmuş oğlum? Hastaneye bak.
Lan bir bak.
Oo!
Hem kocaman artı hem de şurada küçücük artı var. O da otlardan gözükmüyor. Biz polislerden.
Arabadan kalkmış.
Polis geliyordu unuttukça.
Kalkmış.
Bu ne?
Lan sen kimsin lan? Sen kimsin lan şerefsiz?
Bu oyunda bir şey oluyor valla. Buradan kaçıyoruz arkadaşlar.
Sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Adam mısın lan sen? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan şerefsiz?
Bas bas oğlum bas. Bas çocuğum bas.
Evet. Arabaya binelim daha uçalım.
Gidin be başımdan. Yanına git. Evet. Ölen adamın üstünden bir daha geçiyorum.
Evet, çöl gezisi yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan çöle girelim.
Evet. Seni ediyoruz abicim. Abi bu seni. Hadi gitti.
Kaldırandan gidelim.
Abim koş koş. Ben katilim.
Oyunu bitirdik arkadaşlar. Şimdi çöl gezisine hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben katilim oğlum.
Oha, burada bir şey var.
Uuu, rampa.
Pop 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 pop. Yeah! Uçmadık. Gidiyor.
Hiç uçamadık arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi. Çöl gezisi.
Araban.
Yola geldik.
Ay ya. Araba. Oo, it abicim. İt. O polismiş ki. Kaç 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 kaç.
<laughs> Arkadaşlar çöl gezisi.
Kaç. Kaç kaç arkadaşlar kaçın.
Gidiyoruz.
Ay.
Yeah.
Kaçmalıyız arkadaşlar. Alamaz. Kaçın. Arabam da yok ama tokat atıp gitmeliyim. Aa, canım azalıyor.
Arkadaşlar dur, haritaya gidelim.
Ya çekil önümden sen bir çekil. Sen bir çekil. Önümden çekil. Araban çekil, önümden çekil. Anladın beni? Önümden çekil diyor. Önümden çekil. Önümden. Önümden çekil de gidelim. Abicim, araba. Hemen koşayım.
Evet, çok uzun bir yolumuz var.
Abi yavaşlasana. Ben bu arabanın arkasını ben gideceğim. Abi gitme. Gidiyor arkadaşlar. Maalesef. Maalesef.
İşte atladık.
Gidiyor.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Ya bunu şarkı şeylerine çevirdik ha.
Aa, boş bir araba.
Şarkı videoları çevirdik resmen.
Aa, bir tane boş araba var.
Oyun videosunu.
Hı?
Evet. Ah, yeşil ışık oldu be.
Benim arabam lan. Çık çık çık. Çık benim arabam, çık.
Arkadaşlar hemen reklam geldi.
Çık.
Durmalıyız ya.
Çık. Benim arabam.
Olamaz. Lanet olsun. Utanç içindeyim.
Bu benim arabam. Gel bakalım.
Hayır. Gitme araba. Araba gidiyor.
Bye. Hadi hızlıca gidelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sürelik ben gidiyorum.
Bu arabayı çaldık.
Bir sürelik.
İlk videoyu durduruyorum.
Evet arkadaşlar ben bir sürelik gidiyorum.
Oraya geldiği anda açıyorum.
Arkadaşlar biraz tuvalete ihtiyacım var da. Nereden durduruyoruz bunu? Evet arkadaşlar ben tuvalete gidince vallahi polisler beni öldürmüş. O yüzden sürekli ölüyoruz arkadaşlar. Bu sıkıcı olmadı mı biraz? Bence sıkıcı oldu. Ben bir araba bulup hemen geliyorum arkadaşlar.
Evet gel.
Evet arkadaşlar araba bulduk ama sahibi bizi dışarıya atmaya çalıştı. Evet gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Uçalım.
Evet arkadaşlar geldik.
Oh shit,
Bir yol süreci geldik.
Arabanın ağzını burnunu kırmaya çalışacağım.
Evet oradan yeni araba alacağız diye düşündüm. Buraya geldim.
Evet arkadaşlar bütün challenge'lar var bu videonun içinde. Hepsini sığdırmaya çalışıyoruz ama reklam geldi.
Şimdi evet çıkalım arabadan.
O yüzden durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar başlattım. Tekrardan gidiyoruz.
Evet edemiyoruz. Sana lan.
Gidemiyoruz galiba ya da gidiyoruz.
Evet arkadaşlar arabamıza yine binelim.
Bizim Aziz araba kutusu bulmuş. Keşke biz de böyle bir şeyler bulabilsek. Kanalı daha yeni açtım ya.
Mehdi haritada gözüküyor. Aman ne yapıyorsun?
Ha, gözüküyor mu? Ben uzun bir arabadan sonra görüşeceğiz. Evet, tamam mı arkadaşlar? Bir durduruyorum videoyu. Durduruyorum, durdurdum.
Evet arkadaşlar Mehdi yerine ben geçtim. Şu anda gördüğünüz gibi. Mehdi ne yaptın bu arabaya?
Yaptı. Kırmızı yaptı abi.
Bak kırmızı.
Mehdi'nin arabası çaldım. Evet gidiyoruz. Mehdi kızacaktır. Mehdi bir yere gidecekmiş. Bakalım nereye gidiyormuş.
Buraya gidiyormuş.
Hey Cino sus bakalım. Seni gidi tavşan.
Oo. Ben telefon
Evet arkadaşlar. Araba kursuna geldik. Mehdi'yi çağırıp gelelim.
Senin yanındayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben senin yanındayım. Evet gitti.
Mehdi! Seni araba kursuna getirdim. Videoyu açmadım. Ha? Videoyu Ha? Videoyu açmadım değil mi? Videoyu açtım. Dedim. Dedim ki arkadaşlar Mehdi'yi takip edelim.